Merhaba arkadaşlar, yanımda domuz var.
Ben de varım lan. <laughs>
<laughs> Gençler domuz böyle.
Aa durdu. Kıpırdamıyor lan bu domuz. Ölmüyor da. Heh.
Oha, Yusuf'a vurdum, bir şey oldu.
La benim gözüm niye görükmüyor? Oğlum neler patlıyor burada? Anca patlama sesi geliyor.
Hadi kanka gel. Bugün sizlerle birlikte troll oynayacağız.
Kanka buraya bak. Oha.
Oha, nasıl oldu lan o? Oha.
Kanka neyi patlıyor lan?
Meteor düşmüş oğlum. Bak düşüyor şu anda. Bak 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 bak. Bam. Bam. Meteor düşüyor kanka.
Benim düşüyor.
Oğlum.
Kanka gözünü kapatsana lan.
Batırım.
Bak altımı kazıyor terbiyesiz.
Kapatmak çalışıyordum.
2 dakika bekle de kanka bir şey yapacağım.
Bir dakika. Yusuf, hele şuranın içine girsene bir kanka. Şunun içine girsene bir.
TNT koyacak terbiyesiz.
Yok valla koymayacağım. Yediğime diyorum bak. Bak şimdi. Şunu üstünü kapatacağım. Bir dakika. Oyun kasmazsa bir dakika. Bir dakika kanka. Bir dakika kanka, çıkmasana bir. Evet. Gençler, eğer Yusuf buradan çıkmasını istiyorsanız lütfen yorumlara Yusuf çıksın yazın.
Arkadaşlar like atın yoksa ben yanıyorum bakın. Arkadaşlar like atın bakın yanıyorum.
Dur bir dakika. Üstten bakacağım.
Her bir like bir püfleme. Hadi her bir like bir üfleme. 10 like gelirse söneceğim. Bugünlük 10 like gelirse söneceğim arkadaşlar. 10 like geldi inanıyorum. Bak trolle bak ya.
<laughs> Daha seni aşağı atacaktım.
Kanka 2 saniye bekle, ben de sana bir tane troll yapacağım.
Kanka hadi başlayalım. Sen de yap da.
Tamam kanka.
Başlayalım.
Kanka benim durmamı istediğim yerde duracaksın ama tamam mı?
Tamam.
Bu seferlik istediğimiz yerde durma trolü olsun.
Tamam.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Kanka ben eşyalarımı hazırladım. İlk sen yap bana.
He tamam. Sen bakma, arkanı dön. Birlikte yapalım. İlk benimkisine sonra seninkisine bakarız.
Tamam kanka ben biraz uzaklaşıyorum.
Ben uzaklaş bir.
Hayatta kalmaya geçeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam.
Gençler, bu trolü umarım beğenirsiniz.
Gençler umarım benim trolü de beğenirsiniz. İsterse durabileceğiz adamı.
Kanka bir dakika, oyun kasmasa bakmayacağım da sana. Oyun kasıyor. Umarım trollü beğenirsiniz. Ben trollolololum.
Kanka sen de benim karşıma yap da benim yaptığım şey gözükmesin.
Kanka ben de öyle bir şey yapıyorum işte.
Karşıma geç de hem ben seninkini görmeyeyim hem de sen benimkini görme. Koydum. Zaten bedrock'lı bir şey yapacaktım. Kanka gel gel karşıma geç.
Yok kanka, ben yapmaya başladım. Çok önemli hemen.
Kanka buraya yapsaydım bari ya.
Haberleri attım ya.
O zaman kanka ben bakmıyorum, şuraya bir tane bedrock çekeceğim.
Ben nereden bileyim arkadaş? Yurdum alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun hayasız çakın. Duracaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Benim yapacağım şey zaten çok uzun değil kanka.
Benimkisi de.
Ben o zamana kadar şey çekeceğim. Zaten bedrock çekmemin amacı sadece görmemek değil. Benim yapacağım troll bedrock'ın da zaten bedrock arkasında, bedrock'ın arkasında.
Mama mama fix. Mama mama fix. Mama fix.
Arkadaşlar Hüseyin'le anlaştığımıza göre bu seferlik arkadaşlar bakmayacağız.
Evet.
Bakan Müslüman değildir arkadaşlar.
Aynen.
Aslında ilk bakasım geldi ama bakmayacağım.
Ne demiştik? Bak Müslüman değildir.
Müslüman olmamak istemiyorum.
Ben de.
Tamam, istediğim şey hazır.
Benimkisi de az değil.
Sadece yapmam gereken bir tane ayarlama var.
Umarım dediğim şey olur. Ben de şu anda ayarlama yapıyorum.
Hı. Şöyle yapalım.
Kanka yanlışlıkla kafam çıkmış olabilir, bakmıyorum.
Tamam ben de. Yusuf benim de yanlışlıkla gördüm de. Tam daha hepsini görmedim. Merak etme. Hayır kırmadım ben.
Ben de şöyle bir düzenleme yapıyorum. Ayarlarımı değiştireceğim.
Hayatta kalmaya geçelim. Bunda.
Zaten kanka öyle yapacağız.
Aynen. Bir şey oluyor. Şarkı. Anne. Anne. Seni Şaziye'ye babam aradı. Hmm. Baba.
Hı.
Şaziye ablam. Annem namaz kılıyor. Aşkın gözü kördür Yusuf.
Aynen kanka.
Şunu şöyle.
Mesela o domuz bir şeye aşık olmuştu, kafasını sallayıp duruyordu.
Hı.
Şaka arkadaşlar. Gerçek değil.
Evet. Üstü kapatmışım.
Arkadaşlar bu yaptığımız trolleri sonunda devrelerini göstereceğiz. Siz de yapabilirsiniz diye.
Aynen. Zaten benimkilerini görüyorlar.
Benimkisini göre yapması çok kolay arkadaşlar.
<gasps> Sunucu bağlantısı kesildi.
Tamam kanka.
Ben hemen geleceğim.
İnternet kapanmış galiba.
Yusuf içeri gidelim.
Yasak bizden mi var? Bak hele şu dünyada nereye kadar adam var kapının önünde. Caddede insanlar tören yürüyüşü yapıyorlar.
Papa Leonardo.
<laughs> Bizim buralar zaten Suriyeli çok olduğu için hiç yasak yasak.
Tam da şey demiştim ha. Benimkini zaten görüyorlar demiştim.
Hı.
Alanından konuşacak mısın?
O anda gelmesi tam senin için troll oldu.
Hemen ben şuradan bir gideyim de.
Ben daha internete bağlanamadım haberin olsun.
Ben de. Neyse gençler, ben videoyu bir dur. Zaten ben ikisi kırılması biraz zor da.
Neden Bedrock'tan mı yaptın?
Aha.
Ya sen girebildin, ben daha Minecraft'a giremedim. Neyse benim için sıkıntı yok. Sonuçta yani yaptım. Kanka ben şimdi şeyi hazırlayacağım. Yapacağım. Şey için hazırlık yapacağım. Bunu bizi izleyen bazı kişiler asla bulamazlar. Yani
Kanka ben videoyu başlattım ha.
Tamam.
Bir Türkiye. Helal olsun Türkiye.
Evde kal Türkiye. Kanka sen benimki de.
Siz de sağlığınız için evde kalın, güvende kalın.
Herkese iyi bayramlar.
Bayramını kutlarız can içinden.
Arkadaşlar bu evde kaldığınız günlerde sıkılıyorsanız bizim videoları izleyin, garanti.
Size bir kod vereceğim. O kodu girin ve bizi izleyin. Hashtag evde kal, ortakları izle.
Kerevizi kerevizi benim geçtiğimizde ne gördüm sevdi mi?
<laughs> Ne uyduruyorsun lan?
Hani herkes birer tane dalına verdi.
Instagram adresi de girelim. Instagram adresi de yapalım kanka biz.
Hadi koy dedi.
Aynen kanka.
Özlem bacı kereviz. Al bu kereviz dedi. O kereviz bunlar tanımaz o dediler.
Instagram'dan da sen Instagram'a bakarsın. Ben de şeye bakarım.
Hepsi sırayla hadi şundan bize ver, hadi şu kerevizden ver, hadi kerevizden ver.
Kanka Instagram hesabı da gireriz biz.
Vallahi hem on numara olmuş ha.
Hı.
Hem on numara olmuş ha.
Instagram'ımızı takip etmelerini istiyorum.
Aynen. Oha aldım. Ha, çıktı.
Kanka ne oldu lan? Ekran yan döndü. He şey. Tablet beklemekten kapanmış. Ben de korktum lan tablet bu şarjda kapandı diye.
Ben de korktum bir an.
Hemen şifreye gireyim de senin oyun kapanmasın. Kanka korktum lan, o neydi? Heh, geldim ben de.
Tamam.
Troll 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 oyuna katıldı. Korktum lan bir an Bedrock gitti diye. Kanka ben eşyalarımı tekrar dolduruyorum. Bir daha yap gösterebilmek için.
Bitti mi kanka?
Bitiyor kanka.
Ben şu yaptığım tuzağın üstüne oturayım.
Ben de şöyle yapıyorum. Ben bir deneme amaçlı şey yapabilir miyim?
Yap yap kanka, ben de yaptım zaten.
Kasma. Hı? Ya.
Ne?
Blaze. Blaze sesi bu. Nerede görsem tanırım.
Kanka yok, bu benim yaptığım trolün şeyi. Sen de basınç plakalı bir şey yapmışsın.
Evet ama çalışmadı.
Kanka anlamış değilim ya. Sen oyundan gittiğinde meteor düştü için ya bir şey düştü, patlama sesi geldi. Tam da benim devrelerimin yanına düştü, en azından patlatmadı. Sonra baktım altın ve ençli elma düştü lan. Kanka patlayan ne anlamış değilim ya. Yalnız kanka sen de yapacağın şeyin devrenin yaptığın yeri gözükmesin diye toprakla kapatabilirsin.
Aa, yanlış.
Bittiği zaman haber ver kanka.
Az kaldı ya kanka. Son şeyler.
Bittiği zaman söyle kanka. Şey yapalım, sonra ben arkadaşlara artı bir şey daha yapacağım burada. Video kapanmamış değil mi lan?
Tamam kanka. Hı, kanka.
Oh arkadaşlar hep video göndereceğiz. Video kapanıyor, anlamış değiliz.
Aynen. İyi.
Hala gülüp duruyor ya.
Trollün çok güzel.
Kanka bir şey söyleyeyim mi ya? Şurayı kırasım geliyor. Bakasım geliyor ama.
O bende de oldu kanka.
Sadece ismini görebiliyorum. Troll troll troll. Troll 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 troll. Az daha görüyordum lan.
Benimkisi betraflı bir şey oldu.
Abi o bilgisayarda Bitti. Yakınlaştın mı?
Yok kanka. Şu anda devre çalışır mı ona bakacağım.
Ondan sonra bitiyor mu?
Bir de şu altı temizleyeceğim.
Sonra bitti.
Evet. Gençler, yapacağım trollü anlamışsınızdır siz.
Arkadaşlar benimki sürpriz olsun diye ilk Hüseyin'inkine bakacağız.
Hı.
Ben o zaman bir hayatta kalmaya geçeyim.
Tamam. Bir dakika kanka. Hemen şöyle.
Ben kendimi hayatta kalmaya geçiriyorum.
Tamam. Kasma ya. Şunlar gidebiliyor mu?
Bak pistonlu bir şeyler yapmış, ses geliyor.
Yok kanka, o slime sesi.
Yok ya, o kadar da slime sesine benzetmem ben.
Heh, tamam oluyor.
Bitti mi?
Bitti sayılır. Şu son devreyi de koyayım. Ya kasma ya bir türlü. Heh, tamam gel işte.
Geliyorum kanka, geldim.
Bekle. Ben şuradan setlerimi çıkartayım.
Geliyorum ha. Aa bende de kastı dur. Bende de kastı lan.
Hı.
Kanka bak kastı kendi gidiyor. Tamam mıdır?
Ha, tamamdır, gel bak. Bunun ismi Takta.
Kanka şu an kıpırdıyor mu?
Azıcık.
He.
Bende de bu olduğu için. Heh. Bak şimdi. <laughs> Bak tam orada üstüne düşünce kafanı.
Kanka bence sen burayı da kapatsaydın. Çünkü bir an buraya atıldım. Tamam hadi kanka. Ama kanka buradan insan kurtulabilir ki. Yok kurtulamazmış. Kır kır yaratıcıdasın, kır hele şunu.
<laughs> Çok güzel olmuştu değil mi?
Kır kır hele. Kır da benimkini de kır.
Dur ben de ayakta kalmayı alayım.
Kanka kişisel oyun modundan yapacaksın ha.
Tamam. Lan ben niye yok?
Kanka ben zannettim, ben onu söyleyecektim şu anda.
Hı? Bu şartım 15.
Hadi kanka.
Kastığına bak. Oyun böyle kasıyor. Yağmur mu yağıyor?
Aa geldi tamam. Kanka şarjım şey alabilirim. Aleti.
Tamam.
Kişisel oyun modu, kişisel.
Onlar nereden gidiyordu? Ah, help me!
Teşekkür et bakalım. <laughs> Onlara aşağı.
Teşekkür ederim.
Bak bir de vuruyor ya. Dur bekle hele.
Evet. Hepsini mi? Hepsini yani.
Arkadaşlar şu an ben varım.
Ben onu derken film altını.
Hüseyin'in yapacağı. Tamam arkadaşlar artık devam edebiliriz.
Aynen.
Dur kanka.
Arkadaşlar
Gel dediğimde gel.
ben size yardım edemiyorum.
Tamam gel.
Geliyorum.
Kanka. Şimdi senden istediğim şey bak. Şuranın içine girmen.
Bir dakika kanka, oyun bug olduğu için. Heh, tamam.
Oranın içine girmen senden istediğim.
Ya girmiyor ya. Girsene.
Heh. Kanka şimdi sen burada bekle. Ben yapacağım şeyi yapıp geliyorum. Kırma bak.
Çok merak ediyorum.
Merak etme kanka. Trollendiğin zaman zaten anlayacaksın. Tamamen yandığı yazıyor. Kanka aslında benim düşündüğüm şey neydi biliyor musun?
Lan bu ne? Tık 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 diye ses geliyor.
O şey kanka benim yaptığım devrenin tık tıkı. Şimdi
Yeni bir.
kanka sende bug oldu.
Bende hala çıkmadı.
Şimdi oyundan çık tekrar gir. Sen ya, bir kez sana girerken gene olmuştu bak. Arkadaşlar oyuna girip hemen geliyor.
Oha. O kadar da çıkmaz. Şöyle.
Kimse beni bulamaz.
Oha, Ömer'in yarım kalbi kalmış.
<laughs>
Hadi yarım kalbi Ömer. <laughs> Kendini trolledi.
Hem de sonsuz troll. Arkadaşlar keşke şu an size gösterebilsek.
Daha suda mısın? Her suda bu.
Hayır, bloğun içinde.
<laughs>
Taşın içinde.
Bir dakika.
Kanka benim trollüm başka bir şeyi de var. Efekti de var. Onu da yapayım mı?
Dur. Gel lan. Ördek.
Şöyle mi? Bu da sebebim no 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 no. Turi turi turi.
Oha Yusuf. Blok içime girmiş.
Neredesin lan sen? Dur seni yanıma tepeleyeyim. He, ben şey zannediyorum.
Hah.
Kanka oraya nasıl spawn point çekelim?
Ben de onu anlayamadım. Hemen geldim.
Kanka neredesin?
Ben burada.
Geliyorum yanına. Bir dakika kanka.
Oyuna katıldı diyor ama nerede olduğunu göremiyorum.
Ben de bilmiyorum. TP'lesene beni.
Tamamdır, tepeliyorum.
Her gün yeniden, her gün. Oha! Domuza vurdum. Şey çıktı. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Şuradaki domuza vurdum. Oyunda bir şey oldu. Elektrik attı. Domuzu ölmüştü.
Hani
Hani.
Aa, ben seni yanlışlıkla yanıma tepeledim.
evet. Yürüyorum.
Beni yaratıcıya al.
Kanka sen kendini alabilir misin?
Bunlardan.
Ben de
Operatörmüşüm, tamam.
Kanka ya o kadar yaptığımız şeyler gitti. Aa, yıldırım çarptı.
Oluyor kanka.
Kanka bu domuzlardan mı oluyor?
Evet kanka.
Oha, blaze oldu. Kanka bu gerçekten şans bile olmuş.
Hı? Niye açık?
Kanka yaratıcıda mısın?
Hı hı.
Kanka gel bu domuzları açalım.
Ne?
Hey, bak aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gel bu domuzlardan birisi de kaçalım, sana attım. İkisi de çok fazla oluyor kanka.
Aynen kanka.
Aa, sen almışsın zaten.
Hani?
Ben almadın diye şey yaptım.
Almadım. Ha şimdi aldım.
Hadi şunu.
Hadi gel başlayalım o zaman hayat.
Bir tane de demir kılıç al da. Öldürmen kolay olsun. Hadi.
Kanka merak etme, zaten öldürdüğümde kılıç falan çıkıyor. Dur seni de hayatta kalmaya aldım.
Ben de aldım kendime. Hadi başlıyorum. Başladım. Oo, ok.
Kanka zaten tek atıyorum bunlara.
TNT.
Kanka ben hareketleri arayacağım.
Kanka bir yanmadı lan bu.
Ya vuramıyorum da.
Blaze'e de vuramıyorum.
Kanka o kadar sinirleniyor ki vuramıyorum. Neyse. Domuz tarafından patlatıldı yazıyor. <laughs>
Ya şunları ölmüyor ya.
Ya ne geziyorsunuz siz de minik slime'lar. Aa! Kanka tam Creeper geldi ya şey oldu. Biz yavaşlamışsın. Yes.
Oo, Ender Pearl.
Bana da aferin. Kanka.
Aa, Victor!
Kanka. Ender Pearl at, Ender Pearl at.
Attım. Kanka yanıma ışından.
Ya kanka bir şey vuruyordu bana.
Zombi. Aman balçık.
Kanka oyundan attı yani o kadar. <laughs> Kanka oyundan attı. Biz Lucky Block'tan başka bir şey yapacaktık ama daldık.
Aynen.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bu videoyu da beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın.
İyi seyirler.
Abone olmayı da unutmayın.
Yorum atın. Bize map atmayı da unutmayın. İyi seyirler.
Ha kanal. <laughs> Dur biz de kendi şarkımızı yapalım.
Kankalar geldi işte.
Ortaklar. Ortaklar.
Oynuyorlar.